Yardımcı Öğretmen kanalından herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Sevgili dördüncü sınıflar, bugün sizlerle birlikte Sosyal Bilgiler birinci dönem ikinci yazılı örneği çözeceğiz. Oldukça güzel bir yazı oldu sevgili öğrenciler. Milli mücadele konularının yoğun olduğu, aynı zamanda yönlerimiz ve yön bulma yöntemlerinin de yoğun olduğu bir yazılı sizlere hazırladım. Öğretmenleriniz belki zorlayabilir, belki daha kolay sorabilir. Ben içine hem zor sorular koydum hem de kolay sorular koydum. Bu arada kanalımızda şu anda yüz altmışa yakın dördüncü sınıf yazılısı var. Bunlardan da mutlaka önceden hazırlamış olduğumuz yazılara mutlaka bakmanızı öneririm. Bu yazılıda olmasa diğer yazılarda mutlaka sizin öğretmeninizin sorduğu soruları tutturma ihtimalimiz yüksek sevgili öğrenciler. Hemen şimdi çalışmamıza başlayalım. İlk olarak doğru ve yanlış kısmı var. Her soru iki puan değerinde ve doğru yanlış kısmımızı şimdi dolduralım. Yüzümüzü güneşin doğduğu yöne çevirdiğimizde arkamız kuzeyi gösterir diyor. Arkadaşlar önümüz doğuysa arkamızda onun zıttı olan batı olması gerekiyor. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış bir ifade olarak karşımıza geldi. Ağaçların ve taşların yosun tutmuş tarafları kuzey yönünü gösterir demiş. Bu doğru bir ifade. Ülkemiz kuzey yarımkürede. Dolayısıyla ağaçların ve taşların yosun tutmuş tarafları kuzeyi gösterir diyebiliriz. Mustafa Kemal Paşa'nın on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkmasıyla milli mücadele başlamıştır diyor. Doğru bir ifade. Milli mücadelenin başlangıcı Mustafa Kemal Atatürk'ün Bandırma vapuru ile yaptığı Samsun'a çıkışı kabul ediliyor. Krokiler bir yerin kuş bakışı görünün ölçü olmadan kaba taslak çizilmesidir demiş. Doğru bir tanımlama yaptığı için buna da doğru ifadesini koyacağız. Nüfus cüzdanlarından aile büyüklerimizin iş hayatları ile ilgili bilgiler edinebiliriz demiş. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. İş hayatları ile ilgili bilgiler nüfus cüzdanlarında yer almaz. Çok olsa annemizin babamızın ismi yazabilir. Evet, sağ kolumuzu güneşin doğduğu tarafa uzatırsak, sağ kolumuzu bu kez güneşe uzatıyoruz. Önümüz kuzeyi gösterir diyor. Bakın sağ kolumuz doğuyu uzattığında önümüz kuzeyi gösterir. Bu da doğru bir ifade. Barajlar, yollar, köprü, tünel, otoyol, cami, stadyum doğal unsurlardır demiş. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Bunlar beşeri unsurlar, insanlar tarafından yapılan yapılardır sevgili öğrenciler.
Yunanlara karşı ilk direnişi başlatan gazeteci Hasan Tahsin'dir. Evet, doğru bir ifade arkadaşlar. on beş Mayıs'ta e, Yunan ordularının İzmir'i işgali sırasında e, Hasan Tahsin düşmanı ilk kurşunu sıkan kişidir ve şehit olmuştur. Sakarya Savaşı sonrasında Mustafa Kemal'e Gazi ünvanı ve Mareşal rütbesi verilmiştir. Doğrudur arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından bu ünvanlar kendisine verilmiştir. Gece vakti kutup yıldızına bakarak yönümüzü bulabiliriz. Doğru arkadaşlar, kutup yıldızına bakarak yönümüzü bulabiliriz. Kutup yıldızı daima kuzeyi gösterir. Diğer adı da demir kazıktır sevgili öğrenciler. Bunu unutmayınız. Evet, geliyoruz şimdi bir başka soruya. Sorumuzda boşlukları doldurmamız bizden isteniyor ve her sorumuz yine arkadaşlar iki puan değerinde on tane sorumuz var. Bu arada videonun başında söylemeyi unuttum. Bu yazılıların bütün fotoğraflarını bizim Instagram sayfamızdan görebilirsiniz. Öncelikle oradan kendiniz çözebilir, ardından benimle birlikte çözümlü videolarını izleyebilirsiniz sevgili öğrenciler. Oldukça sizin için daha verimli bir çalışma olur. Bu arada yine online derslerimize katılmak isteyenler yine bize Instagram'dan ulaşmayı unutmasınlar. Evet, hava sıcaklığı nokta nokta ile ölçülür. Ne ile ölçülür arkadaşlar hava sıcaklığı? Termometre ile ölçülür. Dünya Savaşı'nın sonunda yurdumuzun düşman işgali sonuçlanmasına sebep olan anlaşmanın adını soruyor arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda imzalanan anlaşmanın adı Mondros Ateşkes Anlaşması'dır. Bu savaşla Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiştir ve İtilaf Devletleri yurdumuzu işgal etmeye başlamıştır. Doğu cephesinde Ermenilere karşı mücadele eden kişiyi soruyor bizlere arkadaşlar. Doğu cephesindeki komutanımızın adı Kazım Karabekir'dir. Hemen şöyle yazalım. Kazım Karabekir Paşa'yı. Evet. Kazım Karabekir Paşa'yı da yaptık. Halkın düşmanlarla mücadele etmesi için kurdukları birliklere, yani halkın oluşturdukları düzensiz orduya söylüyor arkadaşlar. Kuvayi Milliye, Milli Kuvvetler denir. Kuvayi Milliye. Şöyle yazalım. Evet, yağmur, kar, dolu, sis gibi olaylara arkadaşlar bunlara da hava olayları denir. Hava olayları denir. Batı cephesine nokta nokta ile, güney cephesine nokta nokta ile savaşılmıştır diyor. Batı cephesinde Yunanlılarla, güney cephesinde ise Fransızlar ile savaşılmıştır sevgili öğrenciler. Yön bulma yöntemlerinden biri olan kutup yıldızının diğer adı. Biraz önce bakın söylemiştim. Diğer adını bu kez bize soruyor. Demir kazıktır sevgili öğrenciler. Demir kazık.
Tır diye düzeltelim. Evet. En kolay yön bulma yöntemi arkadaşlar. En kolay yön bulma yöntemi de pusuladır. Devletlerin, illerin, ilçelerin sınırlarını gösteren harita ise siyasi harita, mülki harita da denilebilir arkadaşlar. Siyasi harita şeklinde yazalım. Ve son olarak arkadaşlar ne kaldı? Ülkemizde hava tahminleri Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılabilir. Biliyorsunuz günlük hayatımızda hava durumunu öncesinden bilmek bizim günlük planlamalarımızı yapmamız için de oldukça önemliydi. Bu arada arkadaşlar bu konularla ilgili, milli mücadele ilgili on bir tane kanalımızda video var. Videolara ulaşmak için de oynatma listelerinden dördüncü sınıf sosyal bilgiler konu anlatımı videolarına bakmanız yeterli olacaktır. Aynı zamanda yönler ve yön bulma yöntemleriyle çok detaylı iki tane video paylaşıldı. Yine kroki, diğer konularla ilgili de doğal yapay unsurlarla ilgili de videolar var. İhtiyacınız olan bir video eğer ki kanalda yoksa bunu Instagram'dan bize mutlaka bildiriniz. Hemen onların da eksiklerini tamamlarız. Mustafa Kemal milli mücadele için Samsun'dan sonra sırasıyla hangi şehirlere gitmiştir? Arkadaşlar hatırlayalım. Samsun'da Havza Genelgesi'ni yapacak. Ondan sonra Amasya Genelgesi, sonra Erzurum ve Sivas Kongresi'ni yaptıktan sonra Ankara'ya geçecekti sevgili öğrenciler. Evet, şıklara şöyle baktığımızda Amasya ile başlaması gerekiyor. Bu ikisi gitti. Sonra Sivas değil. Önce Erzurum'a gidecek. Sonra Sivas ve Ankara. Aslında Sivas Kongresi'nde yapmak için gidiyor. Sivas'ta bir kongre toplanacağını söylüyor. Ama Erzurum Kongresi'ni toplayan kişiler Mustafa Kemal Atatürk'ü de davet ediyor. Ve bu davet üzerine öncelikle Erzurum Kongresi'ne katılıp ardından Sivas'ta milli bir kongre toplama kararı alıyor sevgili öğrenciler. Kurtuluş Savaşı'nda hangi cephe yoktur? Biliyorsunuz yönlerle ilgili cephelerin isimleri: Doğu cephesinde Ermenilerle mücadele ettik. Güney cephesinde Fransızlarla, Batı cephesinde İngilizlerin desteklediği Yunan kuvvetleriyle mücadele ettik. Ama Kuzey cephesi diye bir cephemiz yok sevgili öğrenciler. Aşağıdakilerin hangisi yön bulmak için kullanılan yöntemlerden değildir? Pusulaya bakmak, evet. Bulutlara bakmak, hayır. Gölgelerden yararlanmak. Bu ikisi de arkadaşlar şöyle gölgelerden şöyle yararlanabiliyoruz. İşte çubuğun e, gölgesinin düştüğü yer vesaire bu şekilde yararlanabilir. Kutup yıldızına bakma yine olabilir ama bulutlardan bulutlara bakarak herhangi bir şekilde yön bulamıyoruz. Gölgelerden yararlanmak şıkkı birazcık sizi zorlayabilirdi. Evet, geçtik burayı.
Dördüncü sorumuza geldik. Bu arada bu bütün sorular arkadaşlar beş puan değerindeydi. İlk sayfaya baktıysanız zaten bunu görmüş olmalısınız. Fransızlar Gaziantep'i işgal ettiklerinde bu olaya tepki göstererek Fransız askerlerine direniş gösteren kahramanımız e, değildir diye söylemiş arkadaşlar. Kahramanımızdır diye söyleseydi soru doğru olacaktı arkadaşlar. Şöyle düzeltelim. Arkadaşlar ha değildir diye söylüyor ama şöyle Güney cephesinde olarak söylerse evet doğru olur. Şimdi baktığımız zaman e, doğru yanıtımız Şahin Bey olması gerekiyor. Kahramanımızdır. Soruyu doğru yapacak. Çünkü Hasan Tahsin İzmir'de işgal ediyor. Şehit Kamil zaten burada değil. Karahalil'de geçiyoruz. Şahin Bey Gaziantep'te düşman işgaline karşı tepki gösteren, Fransız askerlerine karşı müdahale yapan ve mücadeleyi başlatan, Gaziantep'te direnişi başlatan kişidir kendisi. Burada sorumuzda küçük bir hata olmuş sevgili öğrenciler. Hava durumunu bilmek aşağıdaki mesleklerden en az hangisi için önemlidir diye sormuş bizlere arkadaşlar. En az hangisi için önemlidir? Çiftçiler için evet önemli. Toprak mahsulü elde edecekler. Dolayısıyla orada ne olacak? Hava durumunu takip etmeleri gerekiyor. Balıkçılar için evet fırtına var mı yok mu? Lodos çıkacak mı ya da böyle bir şey olacak mı? Denize açılmaları için. Pilotlar için evet yağışlar biliyorsunuz fırtına falan varsa, çok ciddi yağış varsa dolayısıyla uçuş yapamıyorlar. Öğretmenler içinse böyle bir durum söz konusu değildir. Öğretmenler çok olsa kıyafetleri ıslanır ya da herhangi bir şekilde bir zorluk yaşarlar ama öğretmenlik mesleğini yapmalarına büyük bir engel teşkil etmez. Zaten en az demesi nedeni de o. Herkes elbette hava durumundan etkilenir ama üç meslek hava durumundan daha çok etkilenen mesleklerdir. Altıncı sorumuz hangisi yanlıştır diye sormuş bizlere. Ağaçların ve taşların yosun tarafı kuzeyi gösterir. Bu doğru bir ifade. Karınca yuvaların ağzı doğuya bakar demiş. Arkadaşlar dikkat edin. Toprak yılı kısmı derse kuzey, ağızlarının açık tarafı ise güneyi gösterir. Bu son derece önemli ve karıştırılan bir ifade. Bursluluk sınavlarına falan da mutlaka soruyorlar. Kuzey yıldızı, kutup yıldızı daima kuzeyi gösterir. Öğle vaktinde gölgemizin yönü kuzeyi gösterir demiş. Bakın gölgeden yararlanma ile ilgili bir başka şık geldi. Doğru yanıtımız B seçeneği oldu. Evet, geçtik arkadaşlar bir başka sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi işgallere verdiği mücadele nedeniyle unvan verilen iller arasında değildir diye sormuş bize. Maraş kahraman unvanı verildi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından. Antep Gazi unvanı verildi. Urfa'ya şanlı unvanı verildi ama Samsun şu anda da aynı Samsun ismiyle devam ediyor.
Ankara hükümetinin uluslararası alanda kazandığı ilk siyasi başarı. Öğretmeniniz belki öğretmiştir. Öğrettiği bir şeyi de sormaya hakkı var. Arkadaşlar ilk siyasi başarı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk e, devletimiz e, devlet Ermeniler oluyor. Gümrü Anlaşması'yla Ermeniler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyorlar ve Barış Anlaşması imzalıyorlar. Ankara Anlaşması Fransızlarlaydı, hatırlayın. Uşi Anlaşması ise zaten Osmanlı Devleti'nin zamanında yapılan bir anlaşmadır. Lozan Anlaşması da yine İtilaf Devletleri ile çok sonrasında yapılacak anlaşmanın adıdır. Dünya devletleri hangi anlaşmayla Türkiye'yi bağımsız bir devlet olarak tanımlamıştır? İşte bunun cevabı Lozan Anlaşması olacaktır. Mondros Ateşkes Anlaşması işgal ettikleri anlaşma. Gümrü Ermenilerle biraz önce söyledik. Mudanya Ateşkes, Ateşkes Anlaşması ise e, Kurtuluş Savaşı'nın bittiğini belirten ateşkestir. Onun Barış Anlaşması'na dönüşmüş hali ise Lozan Barış Anlaşması olacaktır. Yazılı olduğu için kısa kısa anlatıyorum. Detaylı açıklamalarını zaten ben bunların konu anlatım videolarında yaptım sevgili öğrenciler. Evet, son sayfaya geldik. Videomuzu eğer, eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Yazılıdan hemen sonra unutabiliyorsunuz. Emeğe saygı göstermez açısından en azından beğen butonuna basmanızı sizlerden rica ediyoruz. Arkadaşlar şimdi konuyla ilgili olarak hemen çalışmamızı devam ettiriyorum. Çevremizde bulunan doğal unsurlar arasında hangisi gösterilemez diye sormuş bizlere. Doğal unsur dediği için göller ve ırmaklar olur, ormanlar, bitkiler olur, dağlar ve tepeler olur. Ama yollar ve köprüler doğal değil, beşeri unsurlardır. İnsanlar tarafından yapılmıştır. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış olacak. Kurtuluş Savaşı'nda kaybettiğimiz tek savaşı soruyor bize arkadaşlar. Biliyorsunuz Doğu cephesinde tek savaş. İşte Güney cephesinde Kuvayi Milliye vardı. Batı cephesinde bir sürü savaş yapılmıştı. Bunlardan birinci İnönü Savaşı'nı kazandık. İkinci İnönü Savaşı'nı kazandık. Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazandık ama Kütahya Eskişehir, Afyon Kütahya Eskişehir muharebelerini kaybettik arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktı. Son sorumuza bakalım. Hangisi Kurtuluş Savaşı sırasında olmamıştır diye bize söylemiş. Birinci İnönü, Sakarya Savaşı ve ikinci İnönü zaten Batı cephesinde olan Kurtuluş Savaşlarından. Ama Çanakkale Savaşı Birinci Dünya Savaşı'nın bir cephesidir. Dolayısıyla Kurtuluş Savaşı'nda değildir. Osmanlılarla İtilaf Devletleri arasında yapılmış olan bir savaştır. Evet sevgili öğrenciler, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, video ile ilgili veya bir başka isteğinizle ilgili olan isteklerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız. Online derslerimiz için de bizleri aramayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın. Derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dileriz sevgili öğrenciler. Görüşmek üzere.